Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çılgın Mavi kanalından herkese tekrardan merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte Skyblock oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Skyblock oynayacağız ve size bu oyundan taktikler vereceğim arkadaşlar. Siz de bu taktiklerle hızlıca kasılabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlerle birlikte bir şey paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar eğer bu videoya like atıp abone olun arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar Robux çekilişlerimiz başlıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar grubumuz var. Yani size de grubu diğer, eğer arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse arkadaşlar hemen yarın grubu falan paylaşacağım arkadaşlar. Oradan join olup arkadaşlar join olup gruptan yani size Robux atabileceğim. Şimdi arkadaşlar çekilişe katılmanın şeylerini size sunayım. Arkadaşlar ilk öncelikle kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız. Grubumuza join olacaksınız. Arkadaşlar şimdi derseniz gruba join olamam derseniz arkadaşlar o zaman ben size Robux atamam çünkü ben gruptan atabiliyorum arkadaşlar. O yüzden grubumuza katılmayı asla unutmayın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar kanala abone olduğunuzda kendi kanalınızın yani hangi kimlere abone olduğunu orada açık bırakın ki ben de size bakayım yani kanalıma abone olmuş mu diye. Yani arkadaşlar kanalımıza yani arkadaşlar Çağan, ben ve Ozan'ın kanalı arkadaşlar. Hadi arkadaşlar o zaman videoya geçelim. He arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bu Robux çekilişlerinden arkadaşlar Robux çekilişinden arkadaşlar zamanını söyleyeyim. Arkadaşlar ilk Robux çekilişimiz 500 abonede geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bence hemen abone olun. Çünkü arkadaşlar yani arkadaşlar eğer 500 abone yani çok hızlı ulaşamazsak daha az abonede çekiliş yapacağım arkadaşlar. Bunun da size saatini videoda vereceğim arkadaşlar. Yani arkadaşlar Robux kazanmak istiyorsanız kanala abone olun arkadaşlar. Katılma şartlarını okuyup arkadaşlar yani katılma şartlarını yaparak Robux kazanabilirsiniz arkadaşlar siz de. Arkadaşlar vallahi ilk 3 gün içerisinde arkadaşlar kimlere işte yani ne kadar arkadaşlar kaç kişiye ne kadar Robux atacağım arkadaşlar size söyleyeceğim. Arkadaşlar Çağan'ın bundan haberi yok. Arkadaşlar vallahi gizli video çekiyoruz. Çaktırmayın arkadaşlar. Sakın çaktırmayın. Ozan'ın da haberi yok arkadaşlar. Çaktırmayın sakın.
Arkadaşlar şimdi yani arkadaşlar hemen abone olun ki arkadaşlar. Yani çok kişi eğer zaten 500 abone olamazsak zaten ne kadar abone varsa onların arasında yapacağım arkadaşlar. Yani arkadaşlar ne kadar az kişi arkadaşlar o kadar büyük şans demektir arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar video like atıp abone olmayı ve grubumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Grubun linkini arkadaşlar açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Skyblock'a geçelim. Arkadaşlar Skyblock'ta böyle arkadaşlar bitkiler falan arkadaşlar sebze falan yetiştiriyorsunuz. Arkadaşlar ve totem arkadaşlar, totemleri almayı asla unutmayın arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu video yani çekilişe haber vermek için arkadaşlar. Yani böyle bir video. Yani arkadaşlar umarım video like atıp abone olursunuz ve grubumuza katılırsınız arkadaşlar. Eğer arkadaşlar zaten gruptan katılamasa gruba arkadaşlar yani arkadaşlar gruba katılamayanlara da arkadaşlar vallahi ilk arkadaşlar çekiliş özel kıyak çekebiliriz arkadaşlar. Ha bir de arkadaşlar yorumlara yazın. Yani hangi videolar, yani hangi Roblox'ta hangi oyunlar gelsin ya da arkadaşlar PUBG, Brawl Stars yani herhangi bir oyundan da video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar video like atıp abone olup arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz hangi oyun gelmesini istiyorsanız. Yani arkadaşlar video yani çok uzun olmayacak arkadaşlar. Yani ben bunun haberini vermek için geldim. Yani arkadaşlar Robux istiyorsanız ha arkadaşlar yani mesela diyelim arkadaşlar 5 kişiye 10 Robux değil mesela arkadaşlar. 80 Robux, 40 Robux gibi arkadaşlar. Öyle Robux'ları dağıtacağız arkadaşlar. Yani gelip de arkadaşlar yani video like atıp abone olmanız yani boşa çıkmayacak arkadaşlar. Yani biz yani öyle 10 Robux falan dağıtmıyoruz arkadaşlar. Çok Robux dağıtıyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi video like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ha bir de Skyblock'tan arkadaşlar biraz daha bilgi vereyim. Arkadaşlar bir de Workbench Tier 3 diye bir şey var arkadaşlar. Bunu yani almayı unutmayın arkadaşlar. Tabi arkadaşınızdan da istiyoruz arkadaşlar. Arkadaşınız bana mesela arkadaşım verdi bu kadar totemi falan arkadaşlar. Öyle kasıldım yani. Görürsünüz arkadaşlar paramı da yani hızlı bir şekilde kasılabilirim. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Video like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay gençler.